için Pardon canım gene mahalledeyim İmajlarınız da baya komik Modus baba bizi hiç sorun değil Benim gibi olduğunu hadi farz et Arabanı çeksene sana Onlara benden bahsedecek bir duman dedi çektim nefes Altımda bir Mercedes Benz Gaz ver yok bizde geri vites Kafanı yorma sen sesini kes Zarlar at ya da buradan nef ol Gece arası çaldı bir telefon alo, Zaman alo. geçer dondurma gibi Lavi de loko hem şekil Vum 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 Dumanım lokomotif Kafa kır sen yapamazsın Sprite Mondi alternatif Şavdi sağ koltukta eskasa benz Kuzenler benimle giyer kefen Madem huzurlu haram Olayına falan filan Hepsi neden beni taklit eder Kolay para yeni tarifeler En kısa zamanda Mercedes Benz Ne güzel gözüktün iki aynamdan Yakışırdı mı Mercedes Benz Günün birinde dostlarla para sayacağım Herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz Altıma versene Mercedes Benz Çektik bin türlü dert Bana lazım yeni Mercedes Benz Okul bana vermez para Dokunma hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez, herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz, altıma versene Mercedes Benz Çektik bin türlü dert, bana lazım yeni Mercedes Benz Okul bana vermez para, dokun hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez, herkese benden Mercedes Benz Şşş kafa, orta parmak fik dynamota Kaçamam asla İstanbul'dan, çocukluk yalan pardon maman Cek patinaj baba gaz ver Full kamuflaj sanki asker Bizim ekip hiç sana gelmez Önümden çekil piş takmaz ki Prosporus manzara keyfim yerinde Esinti yapma sadece izle Uçuyorum Turkish Airlines gibi Onlara benden bahsedecek bir duman dedi çektim nefes Altımda bir Mercedes, bez! Gaz ver yok bizde geri vites Kafanı yorma sen sesini kes zarlar at ya da buradan defol Gece yarısı çaldı bir telefon Alo. Zaman geçer dondurma gibi La vida loca bum bum şekil vum, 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 vum Dumanım lokomotif, kafa kır sen yapamazsın Sprite mondiga, alternatif şavdi sağ koltukta eskasa benz Kuzenler benimle giyer falan filan Hepsi neden beni taklit eder? <laughs> Kolay para yeni tarifeler En kısa zamanda Mercedes Benz Ne güzel gözüktün dikiz aynamdan Yakışırdı mı Mercedes Benz Günün birinde dostlarla para sayacağım Merkeze benden Mercedes Benz ya, Mercedes Benz Altıma versene Mercedes Benz Çektik bin türlü dert Bana lazım yeni Mercedes Benz bana vermez para Dokunma hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz Altıma versene Mercedes Benz Çektik bin türlü dert Bana lazım yeni Mercedes Benz Okul bana vermez para Dokunma hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz Şş kafa Orta parmak fik aynı mota Kaçamam asla İstanbul'dan Çocukluk yalan pardon maman Çek patinaj baba gaz ver Full kamuflaj sanki asker Bizim ekip hiç sana gelmez Önümden çekil piş tak maske Prosporus manzara keyfim yerinde Esinti yapma sadece izle Uçuyorum Turkey Sheerlands gibi Mbappe bugün bizimde Ya altımda Mercedes üstüne döküyorum Ketçap ve mayonez Sıra benden bahsedecek bir duman dedi çektim nefes Altımda bir Mercedes, bez Gaz ver yok bizde geri vites Kafanı yorma sen sesini kes Zarları at ya da buradan defol Gece yarısı çaldı bir telefon Alo. falan filan Hepsi neden beni taklit eder? Kolay <laughs> para yeni tarifeler En kısa zamanda Mercedes Benz Ne güzel gözüktün dikiz aynamdan Yakışırdı mı Mercedes Benz Günün birinde dostlarla para sayacağım Merkeze benden Mercedes Benz Mercedes Benz Altıma versene Mercedes Benz Çektik bin türlü dert Bana lazım yeni Mercedes Benz Okul bana vermez para Dokunma hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz Altıma versene Mercedes Benz Çektik bin türlü dert Bana lazım yeni Mercedes Benz Okul bana vermez para Dokun hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz Şş, kopuz Kafa, orta parmak fik dynamota Kaçamam asla İstanbul'dan Çocukluk yalan pardon maman Çek patinaj baba gaz ver Full kamuflaj sanki asker Bizim ekip hiç sana gelmez Önümden çekil piş takmaz ki Prosporus manzara keyfim yerinde Esinti yapmaz sadece izle Uçuyorum Turkey Sheerlands gibi Mbappe bugün bizimde Ya altımda Mercedes üstüne döküyorum Ketçap ve mayonez Ya altımda Mercedes piyasa yanında kazartma patates Şadi bak bunlar bizim için Pardon canım gene mahalledeyim İmajlarınız da baya komik Modus baba bizi hiç sorun değil Benim gibi olduğunu hadi farz et Arabanı çeksene sana zahmet Domasyal Shelby kafa kasket Onlara benden bahsedecek bir duman dedi çektim nefes Altımda bir mercedes, bez Gaz ver yok bizde geri vites Kafanı yorma sen sesini kes Zarları at ya da buradan nefol Gece yarısı çaldı bir telefon alo, Zaman alo. geçer dondurma gibi La vida loca em dios şekil Vum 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 Kumanım lokomotif Kafa kır sen yapamazsın Spright'li mondiga alternatif Şavdi sağ koltukta eskasa benz Kuzenler benimle giyer kefen Madem Haram ya Alayına falan filan Hepsi neden beni taklit eder? <laughs> Olay, para, yeni tarifeler En kısa zamanda Mercedes Benz Ne güzel gözüktün dikiz aynamdan Yakışırdı mı Mercedes Benz? Günün birinde dostlarla para sayacağım herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz Altıma versene Mercedes Benz Çektik bin türlü dert Bana lazım yeni Mercedes Benz Okul bana vermez para Dokunma hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz Altıma versene Mercedes Benz Çektik bin türlü dert Bana lazım yeni Mercedes Benz Okul bana vermez para Dokun hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz Kafa, orta parmak fig dynamota Kaçamam asla İstanbul'dan Çocukluk yalan pardon maman Jack patinaj baba gaz ver Full kamuflaj sanki asker Bizim ekip hiç sana gelmez Önümden çekil piş tak maske Bosporus manzara keyfim yerinde Esinti yapma sadece izle Uçuyorum Turkish Airlines gibi Mbappe bugün bizimde Bizim için pardon canım gene mahalledeyim İmajlarınız da baya komik Modus baba bizi hiç sorun değil Benim gibi olduğun hadi farz et Arabanı çeksene sana zahmet Thomas be koy kafa kasket Onlara benden bahsedecek Bir duman dedi çektim nefes Altımda bir Mercedes BES Gaz ver yok bizde geri vites Kafanı yorma sen sesini kes Zarları at ya da buradan fol? Gece yarısı çaldı bir telefon alo, Zaman alo. geçer dondurma gibi La vida loca emdi o şekil Vum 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 Kumanım lokomotif Kafa kır sen yapamazsın Sprite, on alternatif Şavdi sağ koltukta eskasa benz Kuzenler benimle giyer kefen Madem huzurlu yaşam bize haram ne falan filan Hepsi neden beni taklit eder? <laughs> Kolay para yeni tarifeler En kısa zamanda Mercedes ben.